Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz ve, ve sizden bir tane oyun oynayacağım arkadaşlar. Ve bir tane bir tane oyunlar bakacağım. Hangisi güzel mi, hangisi kötü mü? Arkadaşlar bir bakalım. Şimdi şuradan şöyle bakıyorum. İlk arkadaşlar size üç, üç, üç değiştirmeyi öğreteceğim ki kimse bilmiyorsa ben size ben size öğretebilirim. Arkadaşlar ilk şuraya girelim. Arkadaşlar ilk, ilk şimdi size şundan öğreteceğim. Kendimi çıplak yapacağım. Ondan sonra ondan sonra yeniden başlayacağım. Yine başka gibi baş, başlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra biz de kendimizi güzelce yapacağız. Ondan sonra tamam arkadaşlar bu kadar diyelim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar video çekiyorum. Arkadaşlar bak şu anda çıplakım değil mi arkadaşlar? Şimdi kendimi yapalım. Şimdi kendimi yapıyorum arkadaşlar. Çıplayım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar çıplakım. Şimdi birazdan göreceksiniz. Birazdan çıplak olmayacağım pek. Şimdi üstümüzü yapalım. Şimdi üstü üstlere bakıyorum. Şu anda Heh. Arkadaşlar böyleyim. Bir şey olmaz. Biraz daha biraz da üstümü değiştirmeyi gösteriyorum şu anda. Arkadaşlar bunda bir şey yok. He işte. Böyle üstü önünü kapatıyorsunuz. Böyle falan filan işte arkadaşlar. Hadi ben pek almam. Eskiden alırdım çok. Pek şimdi almıyorum diyelim. Arkadaşlar. Pek şimdi almıyorum. Video çekenlere iyi olsun diyorum herkese. Ondan da kanala abone, abone olmayı unutmayın diyorum. Herkese diyorum bak. Video, video bak Roblox oynayana diyorum. Arkadaşlar. Roblox oynayana gidiyorum. Diyorum arkadaşlar. Şimdi sizden bir tane Murder Mystery P oynarız mı diye bakacağım.
Arkadaşlar şunu gidelim ya. Arkadaşlar burada bir şey çıkmadı çok. Tek kıyafetler çıktı. O kadar. Basit arkadaşlar, basit. Arkadaşlar böyle kaçı çok alayım ya. Çok komik o zaman. O zaman uçarım yani. Böyle olsam uçarım. Çok hiç sevmem. Hiç sevmem. Arkadaşlar bir günlerde birazcık bir şeyler oluyor. Tabletten oynuyorum. Birazcık zor olacaktır. Ama birazcık birazcık sinirli değilim. Arkadaşlar çok sinirli olsaydım çok kızardım. O zaman sinirim yok arkadaşlar. Bazen çok sinirleniyorum. Bazen sinirlenmiyorum <laughs> arkadaşlar. Çok komik. Ben o yüzden bak bakın arkadaşlar bu kapınızı da kapı takıyorsunuz ya. Hiç bence hiç güzel değil. Çok komik oluyorsunuz. Ben öyle bir şey yapmam arkadaş. Öyle bir şey yapsam ölürüm. Kimse bir beğenmez. O yüzden başka bir şeye bakacağım. Aman arkadaşlar sakın sakın bize bir şey bir şey lütfen bize bir şey demeyin arkadaş. Arkadaşlar böyle bir günlerce çok sinirlenmememiz var. Böyle çok sinirleniyorum. Acayip sinirlenme gücüm var. <laughs> Arkadaşlar bak bu da erkek saçı. Ve göstereceğim. Bak gerçek saçı diyorum. Arkadaşlar bu saç daha güzel. Üstümü değiştirmeyi öğretiyorum size şimdi. Şu anda öğreter gibiyim gibi gelmedi.
Arkadaşlar bir şey oldu bu tableti bir anda. Ne olduğunu ben de anlayamadım. Şunu sakça. Arkadaşlar bin yıldır şunu alıyorum. Bin yıldır onu alıyorum. Kaç gündürdür onu alacağım. Mişmiş. Kaç gündür onu alıyor. Alamadı. Evet. Abiciğim al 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 al. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapınca bak gelecek. Bak geldi ne dedim gelir. Dedim gelir dedim. Gelir dedim kankalar gelir dedim kankalar. Ten rengime bakacağım. Arkadaşlar istersen erkek eli yapmayı size öğreteceğim. Yani kız da olur diyelim. Şimdi size kız, şimdi size el yapmayı öğreteceğim. El yapmayı bilmiyorsunuz. Size öğreteceğim. Mahmut Hüseyin her şeyi öğretir. Ben arkadaşlar artık şu bacakları da değiştireceğim. Çok böyle garip garip. Şaka yaptım arkadaşlar bak. Şöyle değiştiriyor. Siz, siz denersiniz ya. Ben bugünlük göstermek istemiyorum. Bugünlük göstermek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi oyun bakacağım. Şimdi oyunlara bakalım. Yani Mehmet Hüseyin Kurt oyunlar bakıyor. Sen Hüseyin Kurt oyunlar bakıyor. Oyunlar gardı gardı bakıyor. Şimdi sen güzel bir oyuna bakacağım. Askerleyecek mi bilmem mi. Bilmem mi çekecek. Murder Mister P oynarım şu. Şu Murder mister P'yi merak ettim arkadaşlar. Şunu oynayalım.
Şimdi arkadaşlar güzel bir yerdeyim. Birazcık da biraz güzel oynuyoruz. Üstü yapmayı öğrendim. Size el yapmayı sonra öğreteceğim. Ondan sonra arkadaşlar Murder mister Pig gitmiş. Arkadaşlar ben ölmüşüm hemen.
Gerçekten çok güzeldi.
Oo, adam gitti.
Bayılıyorum. Bayıldım. Çok güzel.
Adamlar değil.
Jason bu kadar konuşacağını biliyordum.
Anne.
Nasıl başladı bir sihir yaptı. Neredeyse bayıldım.
Hmm, çok değişik.
Çok
Oo.
Bu pastaya bayıldım.
Aa.
Liz ve ekibi doksan kiloluk bu
Arkadaşlar oyundan atıyor ya. Güzel bir anda ya. Güzel bir anda.
Partiden önce Chrissy'nin tepkisini görme zamanı. Anne, yiyebilir miyim?
Arkadaşlar oyun acayip güzel, çok komik.
Bence
Şu arkadaş istekte adam ne oynuyor ya? Çok garip bir şeyler oynuyorlar.
yemek sevgimi ve hayatımın nasıl değiştiğini anlatan bir pasta istemiştim.
Çok garip bir şey arkadaşlar. Daha niyette doğru düzgün oyunda oynayamadık. Kasa girmeyeceğim arkadaşlar. Çok kasa girmesin.
İlk savaşı kazandılar. Bir yılda bu kadar ilerleme kaydetmiş
Mavi canavar da olmasın.
Diğeri ise sırada bekliyor. Bu uzun bir süreç oldu.
Oyuncak sakın olmasın ya. O çok kötü.
Sezonuyla çarşamba on beş otuzda T L C'de.
Ki oyunların işte kaçı.
Sana uyan kapsamlarla aradığın sağlık sigortası
Ee, arkadaşlar bir bakacağım biraz daha. Hmm, ben ne oynayacağım ben.
Yenilenen iki
Dön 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 dön.
bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok.
Şunu geri geri geri. <sighs> Arkadaşlar şunlar Heron Poppy, Burapanda onları istemeyi çok sevenler çok iyi yapıyor.
Antibakteriyel sıvı sabun.
Çünkü onlar da çok iyi yapıyorlar.
Casper Nirvana
Ben de çok severim bir şeyler yapmayı. Ben acayip çok seviyorum. Arkadaşlar. Siz seviyor musunuz? Seversiniz, bir adamlık isteği var.
Arkadaşlar şu anda geliyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar, özür dilerim. Bu kadar olduğumuz için, çok az olduğu için ben de güle güle arkadaşlar duruyorum, güle güle. Değil.